Bacağı değnekli ve belirgin bir topallığı olan adam tüm gücünü bir futbol topunu tekmelemeye verdi. Bir sonraki anda top sadece tüm engelleri parçalamakla kalmadı, aynı zamanda sağlam taşı bile deldi. Adam ayrıldıktan sonra saha sahibi tahrip olmuş ekipmanı fark etti. Taşın üzerindeki deliğe bakıp herkes şaşkına döndü çünkü merhum futbol kralı dışında kimsenin böyle yıkıcı bir gücü olamazdı. Tam o sırada adam geri döndü ve gayet sıradan bir şekilde bunun büyük bir mesele olmadığını söyledi ama kimse inanmadı. Zengin bir çocuk alaycı bir şekilde onun deli olduğunu söyledi ve hemen onu bir müsabakaya davet etti. Adam kabul etti. Yarışmanın ilk turu hassas şut atma üzerineydi. Bu, çeşitli yiyecekleri hasar vermeden kaleye göndermeyi gerektiriyordu. Adam mükemmel bir teknik keşfetti ve bir karpuzu kolayca kaleye gönderdi. Futbol menajeri bunun oyuncunun top kontrolünü test ettiğini açıkladı ama adam aynı fikirde değildi. Böyle devam ederlerse kaybedeceklerini düşündü. Saha sahibi topallayan adama tepeden bakarak kaba bir şekilde susmasını söyledi. Sonuç adamın haklı olduğunu gösterdi. Çocuk ikinci seviyedeki bir domatesi aynı stratejiyle tekmelediğinde domates parçalandı. Zengin çocuk onun beceriksizliğini alaycı bir şekilde eleştirdi. Öne çıktı, ardından havaya fırlayıp hem domatesi hem karpuzu kaleye hassas bir şekilde tekmeledi. İkinci görev uzun direklerin üzerinde dururken şut atmaydı. Adamın babası sahaya çıktı. Zengin çocuk bu anlamsız oyunu çabucak bitirmek istedi ve topa doğrudan güçlü bir tekme attı. Güç adamı birkaç metre geriye savurdu ve ciddi şekilde yaralanmasına neden oldu. Ama top kalenin dışında durdu. Adam artık dayanamadı. Zengin çocuğa bir ders vermeye karar verdi. Formayı giydi ve tahta direklerin önünde durdu. Kalabalık onun çıkamayacağını düşündü ama o birkaç kez dönerek havalandı ve direğin üzerine çıktı. Orada sağlam bir şekilde durdu. Hemen ardından zengin çocuk topa şiddetle vurdu ve etraftaki tahta direkler güçlü bir enerji dalgasıyla parçalandı. Bunu gören herkes adam için endişelenmeye başladı. Ama herkesin inanamayacağı şekilde adam havaya yükseldi. Topu kolayca yakaladı ve muazzam bir güçle geri tekmeledi. Top havada spiral çizerek uçtu ve nihayetinde zengin çocuğa çarparak onu ve topu kaleye fırlattı. Aslında bu adam ölü futbol kralıydı.